Özgünlükten, bir mozaik yapıdan da bahsedilir hep. Yani dilin çok fazla değişmesi, dilin küreselleşmesi, işte İngilizcenin, e, Fransızcanın da diyebiliriz, e, diğer dillerin diğer dillere olan etkisi e, küreselleşme çağında çok fazla. Ama aynı zamanda bu etkinin e, mozaik yapıyı koruma çabasıyla birlikte, e, bunun söylentisiyle birlikte birleşmesi gerçekten e, çok ironik bir durum oluşturuyor burada. Şimdi e, dedik dilin ve bilginin hızlı değişmesi, bilgi de gerçekten küreselleşmeyle birlikte büyük bir e, devinime geçmiş durumda. E, teknolojiye bağlanabilir dedik. Dilin e, hızlı değişmesi aynı zamanda dilin niteliksizleşmesi anlamına da geliyor. Yani e, kolaylaşma söz konusu. Hani herkesin birbiriyle anlaşmasının e, kolaylaşması söz konusu ama aynı zamanda e, farklılığın yok olması, e, bilginin ve dilin yakınlığının bundan olumsuz etkilenmesi de burada söz konusu. Şimdi e, niçin bu dil ve bilginin bu kadar e, etkilenmesi ya da bu kadar hızlı değişmesi sosyal bilimler için problem? Buraya gelip o kadar konuştum. E, niçin dilin ve bilginin değişmesi bu kadar problem sosyal bilimler için? Hızlı hızlı geçmeye çalışayım hemen. Şimdi e, bildiğimiz gibi Wittgenstein e, yirminci yüzyıl felsefecilerinden önemli birisi ve şöyle diyor. E, dilin sınırlarıyla düşüncenin sınırları aynı ona göre. Şimdi bu ne demek? Dilin sınırlarıyla düşüncenin sınırları aynı. Dilin sınırları e, düşün, insanların düşüncesinin sınırlarını, sınırlarını belirliyor. Yani insanlar e, bildikleri dilden, e, kelime haznesinden daha fazlasını düşünemiyorlar. Şimdi bugün e, bir ha, e, at üzerinde işte insan gövdesi düşünebiliyoruz. Ama bunu nasıl düşünüyoruz? Bunu at ve insan kavramlarını birleştirerek düşünebiliyoruz. Yani burada e, düşünceyle dilin e, bir aradalığını gösteriyor bize. Yine e, Wittgenstein'dan çok önemli bir alıntı yapmak istiyorum ben. Şunu yazmış. E, üç yüz seksen. Bunun kırmızı olduğunu nasıl teşhis ederim? Onun bu olduğunu görürüm ve buna öyle öyle denilişini bilirim. Buna mı? Neye? Bu soruya verilecek ne tür bir yanıt anlamlı olur? İçinden yaptığın bir işaret ederek açıklamaya doğru kayıyorsun sürekli olarak. Görülenden sözcüğe kişi, kişiye özel ve geçişte hiçbir kural, kişiye özel bir geçişte hiçbir kural uygulayamam. Burada kurallar uygulamaları kurumlaşmış olmadığından gerçekten de havada kalır. üç yüz seksen bir. Diğerinin açıklam-, açıklaması bu madde. Bu rengin kırmızı olduğunu nasıl teşhis ederim? Ana dilimi öğrenmiştim. Buna bir yanıt olurdu. Felsefi soruşturmalarda.
E, var kitapta bu demeç. Şimdi şöyle, dilin ve bilginin yakınlığı sosyal bilimler için önemli dedik. Burada işte ne öğrendiysek, dil olarak ne öğrendiysek sosyal bilimlerde ve düşünce hayatımızda bunun ortaya çıktığını görüyoruz aslında. Şimdi dilin küreselleşme sonucunda çok büyük ölçüde etkilenmesi, olumsuz etkilenmesi sosyal bilimlerin buna uyum sağlamasına engel oluyor. Nasıl engel oluyor? İngilizce, yarı İngilizce terimler, yarı Fransızca terimler. Bugün bildiğimiz gibi hepimiz üniversite öğrencisiyiz sonuçta. Yani tam olarak kavranılmaya, tam olarak belirli bir yere konmaya insan zihninde, kavramsallaştırmaya engel oluyor. Bunun sonucunda da e, tabii ki doğal olarak sosyal bilimler kesinlikle olumsuz etkileniyor bu hızdan diye düşünüyorum. Ve e, aynı zamanda e, sosyal bilimleri bu hıza uydurmak, aynı zamanda toplumun da hızlı değişimine uydurmak e, biraz havada kalıyor ve sosyal bilimler bu hızdan e, olumsuz etkileniyor. Çünkü sosyal bilimleri bu hız kendine yabancılaştırıyor bir yerde. Şimdi ben son bir alıntıyla bitiriyorum. <laughs> Çok konuştum, kusura bakmayın. Ee, Heinrich von Kleist, yine Wittgenstein kitabında yazmış bunu. Bu e, şairden bir alıntı var. Demiş ki, e, Kleist bir yerde şairlerin yapabilmeyi her şeyden çok isteyecekleri şeyin düşünceleri oldukları haliyle sözcükler olmaksızın aktarmak olduğunu yazmıştı. Ne tuhaf itiraf diye eklemiş bir de. Gerçekten bence de çok tuhaf bir itiraf ve aynı zamanda çok da gerçekçi bir itiraf bugün baktığımızda. Ee, şöyle diyebiliriz, dil ortaya çıkmasaydı belki bugün e, bunca uğraştığımız sosyal bilimlerde ortaya çıkmazdı. Çünkü insanların birbirine e, aktarma çabası olmazdı. Böyle diyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Sanırım tamamladık değil mi? Hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ee, amacım e, korsan bir bildiri yapmak değil e, ama e, madem müzakereci belirlenmemiş toplantı için e, ben size birkaç ufak hatırlatmalar yaparak, belki birkaç ufak öneri yaparak kapatabiliriz bu toplantıyı. E, bir kere şimdi konuşmadan sonra anladığım kadarıyla e, hızın sosyal bilimler üzerinde veya değişim, dönüşüm denilen şeyin sosyal bilimler üzerinde kaçınılmaz bir etkisi olduğuna dair bir genel varsayım var çoğunuzda. Bir tane sunumda hız var, dönüşüm var ama onun içerisinde bir de süreklilik var hatırlatmasıyla beraber.
Ee, keşke konudan haberdar olsaydım. Elimde bir şey vardı, bir görüntü vardı. Slaytta geliyor. Bir cümle, Papa bilmem kaç, ee, işte şeyden e, bir alıntı ve ifade şu. Bu silah bulunduktan sonra bir daha insanlık tarihi eskisi gibi asla olmayacaktır. Altında yine aynı silahla ilgili bir ifade daha. İşte insanlık tarihini o kadar kökten değiştirici bir keşif ki bir daha e, işte kitle katliamları vesaire şunlar bunlar, yani silahı anlatırken onun e, insanlık tarihinde artık geri dönülemeyecek bir etki yaptığından bahsediyor. Bu alıntıların birçoğu. Sizce ne olabilir bu silah? Yani insanlık tarihine baktığınızda insanlık tarihini bu kadar kökünden dönüştüren silah ne olabilir sizce? Hiç aklına bir fikir gelen var mı?
İnternet. İnternet.
Silah, silah, bildiğiniz silah.
Silah mı?
Adam öldürmeye yarayan silahtan bahsediyor.
Atom bombası.
Atom bombası mıdır?
Ben de ya atom bombası ya da Kalaşnikov.
Olabilir, güzel denemeler ama arkadaşlar şu hani İngiliz filmlerinde gördüğünüz crossbow'lar var ya. Crossbow. Çekmeli, çekmeli yay vardır ya.
Yaylı.
Evet, o, o bulunduktan sonra söylemiş insanlar bunu. Şimdi bunu, bu örneği niye veriyorum? Bu örneği şundan veriyorum. Tarihin birçok dönemlerinde insanlar yaşadıkları o geçiş anının insanlık tarihinin en önemli geçiş anı olduğunu varsayarlar. Evet, modernite sonrası, endüstri çağı sonrası, bilim çağı denilen bir toplum veya sanal alemin bu kadar yaygın olduğu bir dönemde yaşıyoruz ve gelişmenin, değişimin son derece hızlı olduğunu düşünüyoruz. Ancak ben tam da burada işte sizin de yapmaya çalıştığınız gibi tam da burada sosyal bilimcinin bir şey söylemesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, bir tarihçinin perspektifinden tarihi olayları kronolojik olarak alırsınız ve orada bir e, empirik veriler üzerinden bir genellemeye gidebilirsiniz. Ama esasında o gittiğiniz genellemelerin içerisinde muhakkak bir sosyal teori vardır. O sosyal teori var olmadan kafanızda o genellemeyi asla kuramazsınız. Var olan şey bir empirik bulgudur. O empirik bulguyu sıraladığınızda onların arasındaki ilişkiyi verebilen kişiye sosyal bilimci denir zaten. Tam da bu anlamda bu değişim, dönüşüm, e, hız, her ne dersek diyelim, bunun anlamlandırılabilmesi için sosyal bilimcinin bu konuya biraz soğukkanlı bir şekilde de yaklaşması gerekiyor. Evet, tasvir edelim, internet orada, evet bir şeyleri dönüştürüyor. Evet, artık bir tarım toplumu değil, bir sanayi toplumu değil, farklı bir toplumda yaşıyoruz. Evet, kaynaklara ulaşmak daha kolay. İşte o radar örneğini kullanıyorsun değil mi? Radarlarımız daha güçlü ve o dönüşümü, değişimi yakalayabilecek vesaire. Bunların içerisinde yalnız son dönemde sürekli yapılan bir hatadan uzak durmak gerektiğini ben şahsım adına düşünüyorum. Bunu tartışabiliriz.
E, sosyal bilim denilen şeyin daha genel anlamıyla Popper'dan vesaireden bahsettim. Daha hani Popper söz konusu olunca dahil olmamak için kendimi zor tutuyorum. E, çünkü bizde şöyle bir sorun var. Tebrik ediyorum seni. Bu genç yaşında Popper'dan başlamışsın. Bizde Kuhn okunarak başlanır. Sosyal bilim felsefesi okumaya. Tıpkı mo, e, tıpkı kendi tarihimizi okumaya Edward Said'in oryantalizmini okuyarak başladığımız gibi. Edward Said oryantalizmi eleştiren bir kitap yazmıştır. Evet, köşe taşıdır ve çok önemli bir kitaptır. Ama biz hiçbirimiz oryantalist bir eserin gerçek kendisini okumadan ilk önce Edward Said'i okuruz. Oryantalizmi Edward Said'den öğreniriz. Aynı şey Türkiye'de de geçerli. Türkiye'de sosyal bilimler felsefesi alanında da geçerli. Kimse Popper okumaz ama herkes Popper eleştirisi olan Kuhn'u bilir. Thomas Kuhn'un işte o paradigma shift'i vesaire vesaire dediği şeyler. Halbuki orada Kuhn'un söylediği şey sosyal bilimlerin kendisine ait bir sosyolojisi olduğuna dair ufacık bir tespittir. Bu bizim özellikle doğulu toplumların çok işine geldiği için biz onu hemen böyle alıp benimsemişizdir ve e, şey yani bütün sosyal bilimler felsefesinin köşe taşı yapmışızdır. Ama diğer tarafta logical empiricistler, Kuhn, e, Popper, Hempel vesaire vesaire, Comte'lar, Durkheim'lar falan, Weber'ler, onları hani hep bize Tanrı'dan verili olarak kabul ederiz. Biz onları biliyoruz zaten, Kuhn'dan başlayalım diye gideriz. Bu çerçevede özellikle Popper'dan verdiğim bir şey var. Ben bilim veya bilimsel çalışma veya sosyal bilim çalışması üzerine her e, yaptığımız sohbette veya derslerde sürekli dile getirmeye çalıştığım bir şey var. Bakın, modernite bize öyle bir şey sattı ki bilim denilen şeyin mutlak gerçeklik olduğu yalanını sattı. Halbuki bilim denilen şey bilme yöntemlerinden ancak biridir. Bütün bilimsel kitaplara bakın. Mesela ortaokulda fen kitabınıza bakın vesaire. E, Science is a method. Bilim bir yöntemdir diye başlar. Sadece ve sadece bir yöntem. Bu da pozitivist geleneğin esasında bize bir armağanıdır. Bilim bir bilme yöntemidir esas itibariyle. Neydi daha önceki yöntemler? İşte dogmatik felsefeden bahsettiniz. Sanayi öncesi, feodal dönem, e, skolastik zihniyetten bahsedildi. Skolastik zihniyet vesairenin o kilise kaynaklı bilginin ürettiği bilgi neydi? Dogmatik bilgi. Tanrı var diyor. Tanrı'nın adına da ben burada konuşuyorum. Bu doğrudur diyordu ve o doğru üzerinden insanlar konuşuyordu. Daha sonra ne oldu? İşte o kilise, işte Tanrı'yı öldürdük. Özellikle batıdaki gelişme, bizde çok uymaz tabii de. Tanrı'yı öldürdük. Onun yerine neyi koyduk? İnsanı koyduk. Mesela bakın kilise mimarisinde bile bunun özellikleri vardır. Tanrı merkezli sistemden insan merkezli sisteme geçiş. Tanrı merkezli sistemlerde kilise mimarisi şöyle uzun olurmuş arkadaşlar. Ben çok mimar değilim, bilmem. Uzun, insanın kapıdan girdikçe Tanrı'ya doğru yürüdükçe küçüleceği bir mimari sistemidir.
Rönesans dediğimiz şey hümanizmi doğurduktan sonra insan merkezli, insanı merkeze alan kiliseler inşa edilmeye başlanmıştır vesaire. Bunun mimarlar tartışmasını yapsın. Ama Tanrı'yı öldürdükten sonra, insanı merkeze koyduktan sonra Kant'ın o hani categorical imperatives dediği şey, yani Tanrı hukukun kaynağıydı. Bu Tanrı yanlışmış. Tanrı dünyayı anlamamızın kaynağıydı. O öküzün üstünde duruyor diyordu. O da yanlışmış. Ondan sonra birçok şeyde Tanrı'nın yanlış olduğu çıkmaya başlayınca Batı'da dediler ki o zaman yeni Tanrı kim? İnsan. İnsanın Tanrısı ne? Aklı. Aklıyla ne yapacak? Hükmedecek. Gözlem yapacak, bakacak dışarıda ne var ne yok. Onu gözlem ve deney, işte fizik çalışmalarında daha çok deney ve sosyal bilimlerde de en azından gözlem yaparak görebildiği kadarıyla hükmedecek. Aklıyla kararını verecek. Doğru olan bu, yanlış olan bu. Fakat burada bir şey kaçırıldı. Şu kaçırıldı. Esasında o insan da hani bir arşimedyen nokta denilen bir şey vardır. Tanrısal bir noktada durup bütün perspektifleri bütünüyle görebiliyor değil. Yani şu salondakiler için bu bardak mavidir, benim için beyazdır. Relativitenin devreye girdiği, o göreliliğin devreye girdiği ve esasında bilimin, pozitivist anlamda bilimin sadece bilme yöntemlerinden bir tanesi olduğu ve doğru bilgiyi değil, faydalı bilgiyi ürettiği pragmatik bir alandır bilimsel çalışma. Ancak ve ancak faydalı bilgiyi üretir. Fizik o işte suyun evaporasyonu, buharlaşmasını neden araştırır? Onunla ilgili bir şeye, bir sonuca ulaşmak içindir vesairedir. Bu yönüyle mesela matematik bilimlere dahil edilmez. Matematik daha farklı bir alandır. Ee, mesela tarih sosyal bilime dahil edilmez. Felsefe bilim değildir. Bütün bilimlerin kraliçesidir ama bilim değildir. Çünkü o bütün bilimler ondan sudur eder. Ama felsefe spekülatif bir alandır. Bilimsel bilgi gibi gözlemle vesaireyle test edilebilecek bir alan değildir. Tüm bu hikayenin içerisinde o pozitivist bilgi türünün bilme yöntemlerinden faydalı bir bilgi olarak bize ancak dünyanın bir kısmını açıklayabilen bir yöntem olduğu fikrini unuttuk. Bunun yerine mutlak, tartışılmaz, tanrısal bilginin yerine ikame ettiğimiz yine dogmatik bir bilgi türü ürettik. Buna karşı çıkan postpozitivistler ise genelde şeyi dile getirdiler. O göreceliliği dile getirdiler ama o göreceliliğin ürettiği şey bir dekonstrüksiyon, o bir, bir, bir yıkım. Yani var olanı yıktık. Evet, Foucault dedi ki bu hapishaneler esasında insanları disipline etmek ve onların içerisinde bulunan nefsini öldürmek için yaratılmıştır. Harika bir gösterge, harika bir okuma. Ama o okumayı diğer hapishane okumasından farklı kılacak olan şey nedir?
Bilmiyorum. Foucault kendi açısından ne diyor? Ancak ben kendime göre bir hikaye üretiyorum. Siz de kendi hikayenizi üretin. İşte çok kültürlü sosyal bilim anlayışı vesairesi, şusu busu sonradan gelişen şeyler. Tüm bunların içerisinde esasında sosyal bilimcinin hani ta ilk sosyal bilim tartışmalarında sosyal bilim doğa bilimlerinden daha inferior, nasıl çevireceğiz? Daha alçak, daha zayıf. Yani birisi daha üstün, birisi daha alçak. Neden daha alçak? Çünkü fizik bilimlerinde hesaplamayı yaparsanız o gravite yasasına göre, çekim kanununa göre tak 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 her seferinde düşer. Ama ben seni çekiyorum gelmiyorsun değil mi? Vektörlerde çektiğim zaman gelmesi lazım. Ama seni çektiğim zaman gelmiyor. Onun içerisinde bir kafa var. Ve o hesaplaştır, hesaplamayı güçleştiriyor. E bir de sosyal hayatın şey gibi, fizik kanunları gibi Newton'un koyduğu kanun orada duruyor ama biz internet denilen bir şey, mesela şimdi Arap Baharı vesaire, Arap Baharı üzerinde Facebook'un etkisi var mı yok mu meselesi ciddi anlamda tartışılıyor. Birçok ayrı konuda teknolojik gelişmeler. Birinci Dünya Savaşı'nın başlangıcını doğrudan doğruya teknolojik gelişmelerin o dönem insanlar tarafından yanlış algılanmasıyla açıklayan birçok teoriler var. Şimdi o zaman boyutu da devreye giriyor. Bir, insanın tahmin edilemezliği. İki, zamanın kendi ruhuyla ilgili bir şey. Bu çerçevede sosyal bilimcilerin benim görebildiğim kadarıyla en son geldikleri bir nokta var arkadaşlar. Onu da paylaşayım, bitireyim, daha da uzatmayayım. E, konteks, bağlam denilen bir şey var. İşte mekandan baktık olmadı, şundan baktık olmadı, yapısal teoriler ürettik olmadı, bireysel teoriler ürettik olmadı. Bir türlü o insanın değişkenliğini, sürekliliğini, dönüşümlülüğünü anlayamadık, anlatamadık. Peki ne yapmamız lazım? Diyor ki kontekse bakmamız lazım, bağlama. Yani bugün ben buraya geldim, bugün burada bu konuşmayı yapıyorum. Benim ne doğrudan doğruya özümle, kişiliğimle alakalıdır, ne de üretim araçları dedin ya, toplumsal üretim araçlarının beni getirdiği bir noktayla açıklayabiliriz bunu. Ya neyle açıklayabiliriz? Ne Durkheim tek başına doğruydu, ne Weber tek başına doğruydu. E hangisi doğru? İkisini birleştirelim. Bunu söyleyenlere şey diyorum, ne Weber bu kadar aptaldı, ne Durkheim bu kadar aptaldı. Yani o kadar kolay bir çözümü herhalde Durkheim ve Weber kalitesindeki adamlar görebilirdi. Bilimsel çalışma yapmanın yöntemlerinden bir şeyi de bir, bir, birisi de var olanlar arasında en önemliyi tutup çekip oradaki düzenliliği tespit edebilmektir. Bütün her şeyi konteks denilen bir canavar, bir muğlak yaratıp onun içerisine neden oldu? Çünkü konteksten, çünkü bağlamdan. Neden oldu? Hem tarih hem mekan. İkisi de bunu gerektirdi falan. Bu sosyal bilim değildir arkadaşlar. Bunları kronolojik bir sıralamayla yaparsanız gazetecilik yapmış olursunuz. Bunları e, biraz daha böyle Eski arşivlere giderek yaparsanız tarihçi olursunuz. Ama bir şeyi, bir soruyu sorabilmesi lazım sosyal bilim. Neden sorusunu sorması lazım. Ne, ne nasıl sorusunu, ne sorusunu veya nasıl sorusundan ziyade neden sorusunu sorup ona iddialı, spekülatif ve ölçülebilir bir argüman geliştirebilmesi lazım. Bu zamanla ilgili tartışmalarda da hepinize hatırlatmak isteyeceğim şey genelde budur. Bu tüm sosyal bilimlerin serüveni içerisinde hala bizim cevap aradığımız temel sorular var ve o soruları cevaplamaya yönelik hedefimiz içerisinde zaman da bunlardan bir tanesidir ve sizin de buna yaptığınız katkı dolayısıyla hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi soru cevaplara geçelim isterseniz.
Seni de alkışlayalım.
Şurada bir el gördüm galiba.
Ha, evet.
Buyurun.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Mesela medyanın toplum üzerindeki etkisi bence zaten her toplumun kültürü değişkenlik gösterdiği için her topluma mu- yani muhtemelen da farklı bir şekilde etki göstermiştir. Örneğin ben mesela on altı yaşındayken böyle rap dinleyen, saçı on on beş renk falan bir kızdım. Sonra Ekşi Sözlüğe bir yazar oldum. Sonra cazla tanıştım, bluesla tanıştım. Şimdi hani o olduğum kişiden bambaşka. Beni böyle etkiledi. Ondan sonra şimdi Facebook'u düşünüyorum. Ee, Google'a bakarsanız eğer Türkler en çok işte şey yazmış. Ee, e, ama yabancılar şey yazmış. Türkler bizi niye ekliyor? Yani mesela burada Türk milletinin e, bir yabancı merakı olduğunu hani zaten biliyoruz. Sonra izdivaç programlarına bakıyorum. Neden çok izleniyor? Ee, ya da altın günlerinde şey konuşulurdu mesela işte benim şuram ağrıyor. Aa öyle mi? O zaman şu rezene çayı iç rahatlarsın falan. E şimdi o doktorlar alternatif tıp e, adı altında e, programlara katılıp işte ya aslında çok ilkel, yani insan çok ilkel bir yaratık ve kısır bir döngü. Aslında düzen değişmiyor, sadece şekil değiştirilip ticari olarak pazarlanıyor. Ve bence yani e, medyanın bir etkisi yok zaten, değişen bir şey yok, sadece şekil değiştiren bir şey var. Aslında bir soru değil ama hani eklemek istedim.
Sence bu sosyal bilimlerin doğasına ait bir sorun mudur? Onunla ilgili.
Evet, yani bence kısır. İşte onu söylemeye çalışıyorum. Bence hatta Sokrates'ten, Platon'dan falan çok ileri gidilmiş değil. Bence temel o Sokrates hala sadece Sokrates. Yani temel temelde duruyor. Kısır ve gelişmeye açık değil ama elbette fikirler tartışılır.
Evet arkadaşlar, cevap vermek, yorum yapmak isteyen var mı? Bir şey.
Ee, bu vesileyle ilk sorumuzu da almış olduk. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ben bunu soru soru olarak kabul edeyim. Şimdi e, şöyle e, Bölmüştük ya hani, e, daha doğrusu türev integralleri uğraşanlar, matematikçiler bölmüştü. E, o sizin bahsettiğiniz şey işte on altı, on altı yaşında e, saçı on beş renk olan bir rapçiydiniz siz. O an öyle mutluydunuz. Yani o an e, siz o e, sürekli söyledik ya işte bu da modernite size o anda bir mutluluk verdi. Sonsuzu tükettiniz aslında. Siz orada e, bir e, rap dünyasını tükettiniz. Sıfırdan bire ilerlediniz. E, yani birden ikiye ilerlediniz. Yeni bir bağlam oluştu. Hoca <laughs> biraz şey olacak ama bu yeni <laughs> yeni bir bağlam oluştu. Yani siz, modernite sizi aslında sürekli başka bağlamdan bağlama sokuyor. Bağlamdan bağlama sokarak yani sizi defalarca mutlu ediyor. Ama mutlu ettiği kişi aslında siz misiniz? Yani e, hani ben bu salonun dışındayken e, bir başka insandım ya da yolda metrobüse geldim ben buraya. Hani metrobüsteki durumum e, farklıydı. Ya burada e, sağ olsun siz benim muhat yani dinley yani konuşabilecek bir insanım. Yani nedir bu?
Ya şimdi şöyle, bence on beş dakika önceki Özge ile on beş dakika sonraki Özge de farklı.
Yani
O anki on altı yaşındaki Özge'yi evet mutlu ediyordu. Evet o bendim. Ama on altı yaşındaki Özge'ydim.
ya e, şöyle bir şey var işte size
Bir dakika müdahale edeyim isterseniz. O zaman hani sen bir sürekli değişim mi söylüyorsun?
Sürekli değişim var ama bu değişim de aslında kendi içinde kısır bir değişim. Yani hala çok ilkel bir canlı, sadece gelişen şartlara göre değişkenlik gösteriyor.
şöyle bir şey, yani evet e, ilkel bir canlı ama e, bu zaten e, istenilen bir şey. Yani bu tipe uydurulmak için biz formatlandık yani. Biz mutluluğu tüket, yani o e, sıfırla bir arasında takılmış mutluluğu e, tüketmek için formatlandık. Yani biz bu, yani modern, modern toplumda yaşayan insanın problemi zaten bu. Yani ho, ho, hocam bahsetti, Pisagor'un öğrencileri o irrasyonellikten öldü ama biz E sayısını bulduk hocam. Rasyonel olduk yani. O logaritmadaki E sayısını bulduk. O iki nokta iki virgül altmış üç bilmem ne devam ediyor. Hani oradan onu çektiğimiz zaman biz e, dünyanın en erdemli insanlarıydık yani. Öyle bir e, şey çıktı. E, modernite bize bunu verdi. Ö- özel sayılar çıktı. Hani pi sayısının son, yani bilmem kaçıncı basamağını biliyoruz ondalıktan sonra.
Erdemli mi oldu? Onu bulunca mı erdemli oldu?
Ya modernitenin bize öğrettiği şey bu.
Ha ha ha.
Onu diyor.
Tabii tabii buyur.
Evet. Evet. Sonunda çevirebildim. <laughs> Şimdi insan ilkelliğini koruyor dediniz. Yani hala ilkel bir insan. Ee, ben burada ilkelliğin ne olduğunu sormak isterim açıkçası. Yani e, ilkellik nedir? İlkellik bana kalırsa şu an insan gerçekten e, olabileceği en düşük seviyede, ilkel demek istemiyorum. E, yani bu bakımdan cidden e, ilkel dönem olarak, olarak adlandırdığımız zamanlarda belki e, insanların çok daha bugünden e, çok daha erdemli, çok daha e, bir şeyleri e, elde etmek isteyen, bir amacı olan bir grup olduğunu düşünüyorum ben. E, söylemek istediklerim bu kadar şimdilik. <laughs>
Evet, Rousseau'yu hatırlattı bana şey, Noble Savage. E, o ilkel üretimden önceki dönemde insanın asaletiyle ilgili. Buyurun.
Ee, şimdi hani biz hani siz demiştiniz ya e, o dilimler arasında sonsuzu tüketen e, bir insan var ve bu insan hızlı ve giderek hızlanıyor ve çevresinde onu hızlandıran çevresel bir hız var. Medyası olsun, e, sanal medyası, reklamı olsun. Yani insanın nefsini tetikleyen, insanı ilkelleştiren sürekli bir hızdan söz ediyoruz. Peki siz bu e, hız için insancıl bir çözüm düşünebildiniz mi hiç? Bu bağlamda.
İkinci soru için teşekkür ederim. <laughs>